Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Biz pikniğe gidiyoruz.
Neye gidiyoruz?
Pik pikniğe.
Evet. Hadi gidelim. Lay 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 lay.
Ay bunu dur, bunu tut. Ay, uçak.
Ne düştü?
Oy, oy, oyuncak uçak.
Ay bıçak düştü. Tamam.
Oyuncak uçak düştü şurada.
Tamam. Hadi geldik mi piknik alanımıza?
Sonra gelmedik.
Daha gidiyoruz.
Ya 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 ya. Ya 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 ya.
Lay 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 lay. Geldik.
Geldik.
Evet, hadi bakalım.
Çıkar bunları.
Evet, bakalım Umay bize neler hazırlamış. Çay hazırlamış. Evet, iki tane bardak koymuş. Bakalım. Çilekli pasta. Hmm, en sevdiğim. Çok lezzetli görünüyorlar.
Bu benim oldu, senin kaldı.
Aa, iki tane şeker almış.
Bu benim.
Tamam, hangisi seninse alabilirsin.
Bu.
Tamam.
Bu da senin.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Tabaklarımız var. Al bakalım.
Hmm.
Bu da su için herhalde, değil mi? Bunun içinde su mu var? Evet.
Aha, su için.
Tamam.
Bu benim bebeğim.
Tamam. Hadi bakalım. Al bakalım çatalını, bıçağını.
Ben bardak içmem.
Tamam.
Kaç içtim.
Bu da benim çatalım ve bıçağım. Evet.
Ben bardak istemiyorum. Bardak
Tamam, ben bardakla içeceğim.
Ben, ben de pastamı alayım.
Pastamı alayım.
Hadi başlayalım.
Şimdi kendime çay dolduruyorum ben.
Ben su içeyim.
Hmm. Tamam, sen su iç. Olur.
Hadi başlayalım.
Hmm. Hadi bakalım. Şimdi pastamızın tadına bakıyoruz. Şöyle dilimleyelim.
Hı?
Hmm. Şimdi tadına bakalım. Hmm, çok lezzetli olmuş bu çilekli pasta. Hmm.
Um, şimdi, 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 şimdi
Çok lezzetli olmuş. Şimdi ben de çayımı içeyim. Hmm, ellerine sağlık. Çok lezzetli olmuş.
ben daha az içeyim sana.
Tamam, sen biraz daha iç suyundan. Umay çok lezzetli olmuş, biliyor musun? Çok beğendim. Ellerine sağlık.
Hadi.
Bir şey değil. Hmm. Şekerden de yiyeyim.
Su yemekten sonra.
Ha, bu pastadan sonra mı?
Hı.
Tamam.
Biraz geçeceğim ben.
Hmm.
Ben pastamı ben, ben de pastamı bitirdim.
Ben pastamı bitirdim. Çok beğendim. O zaman şekerimize geçelim.
Ben, ben pastamı bitirmedim.
Bitirmedim mi daha? Ben bitirdim ama ben şekerimi yiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık. Nam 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 nam.
Ben şekerimi yemiyorum.
Tamam. Umay'cığım ellerine sağlık. Ben çok beğendim.
Bitirdim yemeği. Şimdi suyumu içeyim.
Ben de çayımı içeyim. Bir bardak daha çay içmek istiyorum ben. Hmm.
Şimdi bir çay dolduracağım.
Tamam.
Ben çayı çok seviyorum çünkü.
Sen de çayı çok seviyorsun değil mi?
Bunu koyacağım ama.
Tamam.
Koydum.
Oh, afiyet olsun.
Hmm. Benim yemeğim bitti.
Evet, ellerine sağlık. Çok lezzetli olmuş Umay'cığım.
Senin gibi yemeğim.
Benimki bitti. Ben yedim, bitirdim.
Ben de ben de bitirdim.
Peki bu çilekli pastayı nasıl yaptın?
Fırıncıda yaptım.
Fırıncıda mı yaptın? <laughs> Hmm.
Aha.
Ne koydun içine?
Hak.
Çıkar onu öyle söyle.
Çilek.
Çilek koydun. Krem şanti de koydun mu?
Hı hı. Ben de koymadım.
Hmm. Krem şanti koymadın. Ağzını öyle sokma.
Birden.
Olmaz öyle.
Aa.
Peki süt koydun mu?
Hı hı. Size koymadım.
Oo, öyle pasta yapılmaz ki ama sütsüz, krem şantisiz. Süt koymuşsundur. Sonra şeker koydun, un koydun, kabartma tozu, vanilya, değil mi?
Hı hı.
Sonra krem şanti yapmışsındır.
Aha.
Onu da güzelce üstüne bak, bu süsleri krem şantiyle yaptın galiba, değil mi?
Bunlar ne?
Onlar krem şantiyle yaptığın süsler galiba.
Güzel.
Değil mi? En sonda çilek koydun.
Bende de var. Bak bu, bu da süs.
Evet. Evet, bu da süs.
Sen de a, a,
Eyvah, biberon düştü. Çay döküldü. Hadi alalım biberonu.
Sana.
Ama senin yanında alabilirsin bence.
Benim elimde değil.
Bak senin yanında. Buradan ben ulaşamam ona. Sen alabilirsin ama.
Ben de uğraşamam.
Ulaşabiliyorsun.
Yeter.
Bak.
Yapacağım ben. Ben yapayım.
Evet.
Yeter o zaman. Ben alayım mı?
Evet.
Aldım. Çay yok ama içinde.
Aferin sana. Yok mu? Dolduralım hemen. Hadi doldur.
Oy. Day. Doldurdum. Bak.
Oh, afiyet olsun.
Daha da var.
Tamam.
Nam, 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 nam.
Nam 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 nam. Evet, afiyet olsun.
Çok güzelmiş.
Çok güzelmiş. Evet, ben de çok beğendim.
Çiçeğim, çiçeğim nerede? Çiçeğim